Herkese merhaba arkadaşlar.
Selamun aleyküm gençler.
Yeni videomuza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hepiniz nasılsınız? İyi misiniz? Biz çok şükür iyiyiz. Vallahi az önce kızları yatırdık.
Evet.
Hemen Burak okulda. Şöyle iki gün önce kocaman bir paket geldi bize Dreame'den ve bunu açalım istedik. Birlikte açalım, inceleyelim. Şöyle Dreame X kırk Ultra robot süpürgesi geldi arkadaşlar. Bu çok kapsamlı bir robot süpürge ve bunu bugün inceleyeceğiz inşallah.
Evet.
Bir de böyle değişik özellikleri var. Yani birçok robot süpürgede görmediğim özellikler var. Ee, onlara bakacağız yani.
Beraber inceleyeceğiz inşallah.
Evet, onları inceleyelim inşallah. Hadi bakalım açalım. Bu arada daha hiç açmadık.
Açalım.
Yani şurası açık ama.
Evet, dış bir kutusu vardı. Onu açarken şu iç kısım da yırtıldı. Biz daha ilk defa açıyoruz şu anda paketi.
Hadi bakalım.
Şöyle.
Bu arada kocaman bir paket. Ee, artık birlikte göreceğiz.
Evet, önce şu yukarıdakini bir alalım. Ben kartonu aşağıda alabilirim bu arada önce.
Evet, ben şunu alayım.
Şöyle alacağım.
Şimdi ilk önce şurada kitapçığımız var. Sonra şurada da toz haznemiz var. Bu toz haznesinde güzel olan yetmiş beş gün boyunca hiçbir şekilde dokunmuyorsunuz arkadaşlar. Böyle içinde kalıyor.
Oh, kesintisiz temizlik gençler.
Tozunu boşaltıyor.
<laughs>
Hiçbir şekilde ellemiyorsunuz. O çok büyük rahatlık, çok büyük kolaylık. Sonrasında şu böyle e, şey, kendi yukarı çıktığı rampası.
Rampası.
Şurada robotumuz var. Biz bu arada siyah tercih ettik. Valla ben direkt her şeyini çıkarıyorum böyle.
<laughs> En sevdiğim şey.
Bizde şey var böyle, e, hiçbir etiket, hiçbir üstünde bir şey bırakmayız yani. Hiçbir şeydi.
Aynen.
O yüzden şimdi ben böyle direkt ben çıkarıyorum. Bu arada bunun iki rengi var.
Oo.
Beyaz da var, siyah da var. Biz siyah tercih ettik. Beyazı da çok hoş duruyordu bu arada. Evet. Şurada paspaslarımız var. İki tane paspas var. Sonra solüsyonu içinde geliyor. Aa harika. Şöyle bir temizlik fırçası var. Sonra bu kablosu. Şöyle kablosu. Bu da istasyonu. Ay çok güzel istasyonu.
Şurada da bir etiket gördüm.
Gerçekten harika duruyor. Bunun e, beyazında da şurada bir değişik renkliliği var. Yani gerçekten bakabilirsiniz. Şöyle bakın. Direkt zaten şu rampa kısmını şuraya takıyoruz. Tamam mı? Şurayı bakın, burada toz haznesi içinde var. Ay harika, bu yedek.
Yedek gelmiş. Aynen.
Yedek çok güzel.
Bayağı gider. <laughs>
Bu arada benden küçük bir tüyo, eğer toz haznesi dolarsa böyle minik bir, yani cımbız gibi bir şeyle sonradan tozları alıp yine kullan. <laughs> Vallahi hiç öyle şey yapmaya gerek yok. O kadar kullanışlı oluyor ki. Evet, bu da bu şekilde. Şurada bir evet etiketini de çıkaralım.
Şöyle makine gözüküyor değil mi?
Burada da gold detaylar var.
Şuradan da şöyle.
Sonrasında şurada bir tane şöyle e, temiz su haznesi, bu da kirli su haznesi oluyor.
Çıkar çıkar. Sök ciğerini.
Aman etiket görmeyelim biz.
Alayım canım.
Şöyle şunu da çıkarayım. Evet, şimdi her şeyi çıkardık. Burada istasyonumuz var. Burada robotumuz var. Bu arada mat. O da çok güzel bir şey. Şunun altında görüyorsunuz fırçaları var. Burada da direktmen şöyle e, paspası çok ilginç.
Paspası çok ilginç değil mi?
Fırçası yok.
Silikon gibi.
Böyle silikon gibi arkadaşlar. Malzemesi çok kaliteli bu arada. Şöyle paspasını takalım. Bunlar böyle magnetli gibi arkadaşlar. Direktmen şöyle, evet, kendini magnetledi. Şimdi bunu birazdan inceleyelim. Şuraya da bakalım. Burada ne var? Evet, burada da filtresi falan var arkadaşlar. Şimdi e, inceleyelim bir bakalım nasıl temizliyor.
O içine çekiyor ve başlıyor.
Ben şimdi bir yerlerde böyle biraz kirli bir alan belirleyeceğim. Hatta bir şeyler olmadı dökeriz. Böyle güzelce ne bir deneyelim.
Önce kurulumunu yapalım.
Aynen.
Haritasını bu bölgede oluştursun. Ondan sonra da bu, bu sayede sizlerle özelliklerini paylaşalım.
Evet. Şimdi biz robotumuzu kurduk arkadaşlar. Şöyle sularını da, yani suyunu doldurmuş olduk. Burası temiz su haznesi, burası kirli su haznesi. En sonunda buraya boşaltıyor. Sonrasında bütün petlerini falan taktık. İlk önce uygulamayı indirmeniz gerekiyor. Bunun için normal e, kameradan bu şekilde bu Q R kodu okutuyorsunuz. Arkadaşlar hemencecik şöyle göstereyim. Şöyle okuttuğunuzda şöyle bir link geliyor. Ben e, bütün kurulumu yaptım. Şu an hani girişlerimi yaptım. Üye oluyorsunuz ve direkt zaten size bütün e, yapmanız gerekenleri söylüyor. Çok karışık bir şey değil. Onu yaptıktan sonra şöyle ana sayfanız açılıyor. Şimdi cihaza, cihaza gidelim. Daha hiçbir e, şey yapmadık. Yani haritalandırma yapmadık. Bunu hep birlikte yapalım istiyorum. Bu arada şimdi az önce e, evde evcil hayvan olduğunu da bizzat belirttim. Yani öyle bir şey çıktı, belirttim. İsterseniz resmini de ekleyebiliyorsunuz. Ben şimdi eklemeyeceğim. Haritalandırma için de şimdi hızlı haritalandırmayı başlatıyorum. Onayla. Haritalandırmayı çok hızlı bir şekilde yapıyor bu arada. Yani bir on beş yirmi dakikada bütün evinizi haritalandırır. Hiç uğraştıran bir şey yok. Etrafta hiçbir şey kaldırmanıza gerek de yok bu arada. Neyse öyle bırakın. Çok güzel her şeyi hemen çiziyor. Bakın aha şurada kediyi işaretledi. Bakın kedilerimiz burada.
Harbiden. <laughs>
<laughs> Onları işaretledi.
Evet. Şu an sadece geziyor. Temizlik yapmıyor. Haritalandırıyor. Ondan sonra temizliğe başlayacağız gençler.
Aynen. Bütün özelliklerinden de bahsedeceğim. Ee, şimdi bakın ikinci kedi de haritada.
Aha, bademi de buldu.
Bu harika bir şey. Gerçekten e, müthiş bir şey. E, kedileri de görmesi, ona göre hareket etmesi harika oldu. Şimdi haritayı yapsın. Ondan sonra özelliklerine ve nasıl e, silip süpürdüğüne bakalım.
Evet, şimdi şöyle bir mutfak salonu haritalandırdık arkadaşlar. Her yere haritalandırmadık ama şu an size böyle detaylı göstermek istedik. Çok hızlı haritayı aldı. Direkt kedileri, objeleri görüyor bu arada. Yerde bir şey varsa hemen onu böyle bir emoji olaraktan koyuyor oraya. Birçok tercih yapabiliyorsunuz. Oda isimleri değiştirebiliyorsunuz. Tek katlı, iki katlı her şeyi ayarlayabiliyorsunuz. Bu çok güzel bir şey. İşte kedilerinizi görüyor, evcil hayvanlarınızı görüyor ve üç boyutlu harita yapıyor arkadaşlar. Yani biz şu an daha yapmadık e, ama videolarını gördüm. Harika bir şey üç boyutlu harita yapması ve kamerası var. Yani evde e, kamerasını açtırıp etrafa bakabiliyorsunuz. Ben kullanırken bir yandan hem güvenlik kamerası gibi hem de e, tabii ki bir yandan da evi hem silip hem süpürüyor. Bu arada sil süpür özelliğini aynı anda yapıyor. Yani hem aynı anda silip hem aynı anda süpürüyor. Eğer ki kirli bir bölge varsa o bölgeyi iki kere e, temizliyor. Tertemiz yapıyor ki lekeler olmasın. Yani paspasları ona göre ayarlanmış. Halılarda, halıların üzerinde e, paspasını kaldırıyor. Eğer çok uzun halıysa isterseniz şey ayarı var. E, paspas petlerini direkt e, şöyle e, istasyonda bırakıyor arkadaşlar. Bu şekilde de e, halılarınız her zaman tertemiz kalıyor. on iki bin P A emiş gücü var. Yani çok güzel bir şekilde bütün o pislikleri, tozları çok güzel emiyor. Çok güzel vakumluyor yani bildiğiniz.
Vakumluyor. <laughs>
Bu da yine çok güzel özelliklerden bir tanesi. İstediğiniz saatler için planlı temizlikler yapabilirsiniz. Siz dışarıdayken telefonunuzdan yönetip istediğiniz zaman temizlik modunu açabilirsiniz. İşte zemine göre, ondan sonra işte belirlediğiniz bölgeye göre ya temizliğini arttırır ya işte ıslaklığını arttırır ya da sadece süpürme yaptırırsınız. Tamamen size kalmış olan bir şey. İşte rampayı kullanması gerektiği işte istediğiniz yerleri belirleyebiliyorsunuz. Hiç kullanmasını istemediğiniz yerleri yasaklayabiliyorsunuz. Bir de en güzel, gerçekten müthiş özelliklerden bir tanesi fırçasını şöyle bir yana atıyor arkadaşlar. Ve o fırçayla kenarları temizliyor. Normalde robot süpürgeler o kenarlarda biraz bırakır değil mi? Ama bu robot öyle değil arkadaşlar. Bir el atıyor. Şöyle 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 güzelce ne dip köşe temizliyor.
Dip köşe temizlik yapıyor.
Yani bu robottaki en güzel özelliklerden bir tanesi. Ben hem buna bayıldım hem de kamera olmasına bayıldım arkadaşlar. Temizliğimiz bitti arkadaşlar. Bu arada evine döndükten sonra yetmiş derece sıcak suyla paspasını temizliyor ve en son kurulamaya başlıyor.
Maşallah.
Çok güzel bir şey bu. Yani petleri sürekli e, yıkayayım edeyim derdiniz yok. Hep tertemiz oluyor. Dezenfekte olmuş oluyor. Biz bu alete bayıldık. Çok güzel. Hele şu elini atıp atıp temizliyor ya, aralara aralara giriyor. Müthiş bir şey. Aynı şekilde mesela ben şey seçtim. Halıda e, pedini kaldırsın. Halıya işte e, halıyı silmesin, süpürmesin. Pedini kaldırdı ve altındaki, ben onu şimdi anladım. Altındaki o E, silikonlar bildiğiniz süpürge gibi halıyı süpürüyor. Hem de böyle derinlemesine gerçekten harika bir şey. Biz bunu bu arada verandada kullanacağız. Yani e, verandadaki taşlarımız e, çok fazla kirleniyor. Gerçekten böyle derin temizliğe hep ihtiyaç duyuyor. Bu tam ona göre. Ayrıyeten böyle güvenlik açısından kamerası da olması, işte köpeğimize sürekli bakabiliriz. Bu da harika bir şey. Mutlaka bakın, ben size aşağı linkleri bırakacağım. İnceleyin. Çok fazla özelliği var. İnanın yani say say bitmez, çok fazla özelliği var. Yani o e, üç D haritalandırma bile ne müthiş bir şey bence. Zamanla biz de hepsini inşallah kullanacağız. Ben şimdi böyle en e, nasıl diyeyim size önem verdiğim kısımları denemek istedim. Denemiş de olduk. E, linkini bıraktım. Evet arkadaşlar, biz çıktık. Ben bugün Eda'yla buluşacağım. Allah'ım aylar oldu ya, değil mi? Bayağı uzun zaman oldu buluşmayalı.
Allah sultanım yine bu tü şey işte tüp bebek vesaire derken biz bayağı kimseyle görüşemedik.
Evet, genel anlamda.
Yani telefonlaşıyoruz ama öyle hani yüz yüze çok görüşemedik kimseyle.
Aynen öyle. Aynen, yani herkesi telefon, mesaj vesaire okey. Ama görüşme bir türlü yapamadık. Eda'yla da yapamadık. Tam bir şey ayarlayacağız, bir şey çıkıyor derken bugüne ayarladık. Çok şükür şeye gideceğiz. Chop and Blend arkadaşlar. Orası gerçekten güzel, böyle karışık salata şeklinde yapıyorlar. Eda sayesinde tanıdım zaten orayı.
Evet.
Dedik Eda'yla tekrar oraya gidelim çünkü biliyorsunuz sağlıklı besleniyoruz. <laughs> Evet.
Vallahi ya.
Öyle yani. Şimdi biz oraya gideceğiz. Çocuklar babada bugün.
Evet.
Şimdi şey diyecekler. Beyza sen anca gez, Burak çocuk baksın.
<laughs> Aşk olsun, aşk olsun.
Beyza sen anca doğur, Burak çocuk baksın. <laughs>
Ben dışarıdayken de sultanım bakıyor. Ne olacak?
Vallahi öyle.
Allah ben de bir tıraşa gitmek istiyorum. Bebelerle tıraşa gideceğim.
Tamam.
Sonra Eymen Burak'ı okuldan alırız annesi. Sonra geliriz senin işin bitince seni alırız.
Aynen öyle.
Derken
Belki bugün gücümüz yeterse bir market alışverişi yaparız ama çok sanmıyorum ben.
bakacağız.
<laughs> Bilemedim yani, hani muhtemelen gezer tozar sonra eve doğru geçeriz yani hani.
Nasip. Evet.
Eda'yı da özledim ya vallahi çok zaman oldu.
Yani hasret giderim biraz.
Evet, yani ben video çekmezsem muhtemelen bir sohbete dalmışızdır. <laughs> Hep öyle oluyor, unutuyorum o zaman da. Güzel oluyor, şu an heyecan yaptım. Evet, hadi bakalım şimdi gidelim. Ben Eda'yla. Arkadaşlar biz canımla buluştuk. O kadar özledim ki, o kadar özledim ki ya.
Evet. Hep konuşuyoruz ama buluşmak bir türlü nasip olmadı.
Sen müsait oluyorsun, ben olmuyorum, bir şey çıkıyor.
Evet.
Ben oluyorum, sen olmuyorsun. Bir türlü bir şey yapamadık ama buluştuk.
Evet, çok şükür.
Ama böyle olmayı da seviyorum. Aramızda dargınlık olmuyor, şey olmuyor.
Hiçbir şey yok. Sanki dün görüşmüşüz gibi kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Değil mi?
<laughs> Aynen.
Aynen. Şimdi biz e, böyle menülerimizi söyledik arkadaşlar. Bu arada sanki hasta gibiyim ama değilim. E, birazcık böyle sanki sinüzitim var gibi. Aslında hiç hayatımda sinüzit yaşamadım ama Burak'ın anlattığına göre sinüzit gibi.
Şöyle buralar.
Evet, oralar.
Hı.
Şimdi böyle söyledik. Hem keyif yapacağız. Sohbet, muhabbet. Hadi bakalım, bize afiyet olsun.
Gençler, sultanımı bıraktık. Şimdi kızlarımla beraber efendim. Canım.
Tamam babacığım, biz şimdi nereye geldik? Evet, Eymen Buğra'mı alacağız. Ondan sonra da ee, yavaş yavaş akşam yemeğine gideriz gençler. Ne yiyelim bugün Mihra? Kurban olurum şu ya. Şu güzelliğe bir bakın ya. Bakın burada da kim var? Bakın şimdi. Meyra. Ne yapıyorsun kızım? He? Ne yapıyorsun? Hele hele tipe. Lahmacun mu yesek Mihra?
Evet.
Seviyor musun sen lahmacunu?
Evet.
Oh mis gibi değil mi? Diyetimi de bozmaz hem lahmacun. Onun hamuru böyle daha hani iyi diyorlar ya. Vallahi bakalım. Yavaştan acıkmaya da başladım. Bugün ara öğün de yapmadım galiba. Hayırlısı. Diyetim güzel gidiyor gençler bu arada. Bir hafta oldu. Ee, yaklaşık iki kilo verdim. Ramazan'dan önce de bir gün detoks yapasım var. Bu biz sıvı detoks yapıyoruz ya. Sabahtan akşama kadar iki saatte bir sıvı tüketiyoruz. İçecekleri var onların. Onu yapmayı düşünüyorum. Buyur kızım.
Ama oradan bana giydirmedim bana.
Tamam güzel kızım benim.
Giydirdim nerede
Nerede açalım?
Bir, iki, üç, dört.
Eymen Buğra'mı okuldan aldık. Nasıl geçti babacığım?
Baba, baba, ben okula bırakınca üç tane, üç tane kişi oluyor.
Efendim? Evet, seni alınca kaç olduk?
Dört.
Maşallah benim oğluma. Evet babacığım. Şimdi hep beraber karar aldık. Dedik ki lahmacun yiyelim. Bakalım güzel bir lahmacuncuya gidelim.
Arkadaşlar,
Efendik.
size yeni çantamın bir de ayıcık göstereyim mi?
Göster bakalım ama çantan karşında, onu sonra gösteririz.
Hayır, onu şöyle.
<laughs> Çantasının ayıcı.
Bak şimdi size bir şey göster.
Göster bakalım.
A, kaç, dört,
Toyt. Bekliyoruz seni. Bekliyoruz seni.
Nerede benim baba?
Seninki evde babacığım. Yarın oyun grubuna giderken alalım mı çantanı? Tamam güzel kızım. Eymen Buğra tamam mısın? Kapatıyorum videoyu.
Kapatmayın.
O ne öyle? <laughs> Eymen Buğra neler yaptınız bugün okulda babacığım?
Kitap.
Oh.
Öğlen kahvaltı.
Bunda.
Oh. Ne vardı? İkindi kahvaltısında değil mi?
Evet.
Öğlen yemeğinde neler yediniz?
Ne?
Öğlen yemeğinde neler yediniz?
Onu dedim ya.
Ama ikindi kahvaltısını söyledin sen. Hepsini karıştırıyor.
Onun da ne?
Düşün bakalım.
Milyoner.
Yulomata mı? <laughs> Eymen Buğra, bugün seni en mutlu eden şey neydi okulda babacığım?
Okulda kek yemek, oyun oynamak,
Oho. Oyun oyun.
etkinlik yapmak,
Evet.
bir de bir de sınıflarda e, gitmek.
Eymen Buğra, en sevdiğin arkadaşın hangisi okulda?
Asım gider
Asım, Giray, başka?
o kadar.
Kızlardan?
Kızlardan da Zeynep, Hatice, Leyla, Hümeyra. O kadar.
Maşallah hepsini saydın sanki oğlum. <laughs>
Ya da hepsini
Bütün arkadaşlarımızı çok seviyoruz değil mi?
evet,
Bütün öğretmenlerimizi, bütün arkadaşlarımızı.
bütün okulları, bütün bayrakları.
<laughs> Efendim kızım. Evet babacığım, sen de okula gideceksin değil mi?
Bir, işte büyüyecek, büyüyecek, tuvalete alışacak.
Evet, tuvalete alışacak.
Sonra da okula gidecek.
Evet, hadi bakalım. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Evet gençler, biz geldik bakın.
Evet gençler.
<laughs> Mihran'la Meyram aynı şeyi giyiyorlar.
Evet, evet gençler.
Şöyle göstereyim. Ne oldu gençler?
Gençler. Bugün bir çorba, çorba içeceğiz, bir de lahmacun yiyeceğiz.
Evet gençler, bu Balgat Ziya Bey tarafında.
İçine de.
Bir dakika kızım. Ne istiyorsun? Evet. Burada Vasfi Usta diye bir yer var. Şöyle Antep sofrası. Bir kere buraya Abdullah'la gelmiştik. Lahmacunu inanılmaz güzel ama şöyle başka şeyleri de var tabii. Çorbaları, beyran var. İşte nohut dürümü, ciğer kavurma gibi böyle birçok şey var. Ben bir beyran içeceğim. Çocuklara mercimek söyledim. Sonra bakacağız ana yemeğe.
Evet arkadaşlar, biz eve geldik. <laughs> Meyra yavaş anneciğim. Heh, benim minnoşlarım. Geldik eve. Biz Eda'yla oturduk. Vallahi hiç gezmedik. Sohbet, muhabbet arkadaşlar. Salatamızı yedik. Evet. Sonrasında sadece çay içtik arkadaşlar. Tatlı matlı da yemedik. Efendim?
Ben de anne Buraya yaptım anne.
Tamam, birazdan boyalarımızı hazırlayalım. Boya yapalım, tamam mı?
Kadını.
Yuppi! <laughs> Hadi bakalım. Evet, Eymen Buğram da üstünü değiştiriyor şimdi okuldan geldiği için. Onun da üstü değişsin.
Ben de okula gideceğim.
Sen de mi büyüyünce okula gideceksin? Ne yapacaksın okulda?
Evet. Ben yaptım.
Dersler mi yapacaksın? Heyecanlı mısın?
Cici cici okula gideceğim.
Öyle mi? Hadi bakalım inşallah. Bakın aşklarıma bakın. <laughs> Eymen okul nasıl geçti?
Ben onu güzel geçti.
Güzel mi geçti? Ne yaptınız?
Um, kitap yaptık.
Başka?
Ee, resim yaptık.
Ay dikkat.
Ee, yemek yedik.
Fazla sevgi. <laughs> Oh.
Yemek yedik.
Güzel miydi? Dur anneciğim. Heh. Mihra bir şey demek ister misin? Sen ne yaptın bugün?
Mama yedim.
Mama yedim. Başka?
Ee, ben de evde yavrum yedim.
<laughs> Sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun? Merhaba yap. Dikkatli olun, dikkatli.
Anne seninle askerlerimi yapalım mı?
Tamam, birazdan boyanızı çıkaracağım. Tamam mı? Ay, ablaya ay yap bakayım. Meyra, Mihra, Meyra'yla sarılın. Sarılın bakayım, göreyim sizi. Nasıl sarılıyorsunuz? Ay, sarılın bakayım. Ay. <laughs> Benim miniklerim boya yapıyor. Mihra sen ne çiziyorsun?
Gurme diyorum.
Kuymak mı? <laughs> Sen ne gidi seni gidiyor gidiyor kuymak çiziyor. Kuymak sevdası buradan belli değil mi? Sen ne çiziyorsun bakalım?
Yemek yapan adam.
Yemek yapan adam mı? Harika. Hadi bakalım.
Elinde böyle yemek var, hakur kukur yiyor.
Hapur hapur yiyor. Sizin ve yemek sevdanız. Yerim ben sizi.
Ama artıktan sonra e,
Hafta sonu çizgi film. Evet. Hafta sonuna daha çok var. Daha bugün pazartesi.
evet.
Evet.
Şu, şu, kadar, şu kadar var.
Daha şimdi beş gün var anneciğim.
Şu kadar beş gün.
Evet. Sonra hafta sonu.
Ama artık ya ben de hasta değilim.
Sen hasta değilsin. Evet, iyileştik.
Ben de hasta değilim.
Evet, iyileşti benim canlarım.
Baba da hasta.
Kim?
Baba iyi hasta.
Baba mı artık hasta?
Baba, baba, baba demiş.
Canım benim, ışık açsanıza kendinize.
Baba. Baba. Baba.
Efendim canım.
Hastalığın geçti mi?
Çok şükür babacığım.
Geçmiş var.
<laughs> Geçmiş bu. <laughs> Hadi bakalım.
Hasbinallah.
Hasbinallah.
Allah.